Aa, iyi oldu.
Konuşmuyor musun?
Konuşmuyor musun? Niye ya? Niye dilini mi yuttun? Vay be. Neredensin sen ya?
Keşke geçseydin diyecekler aynen.
Valla. Yeminle ben de İstanbul'da.
Bahçeşehir.
Bahçeşehir'densiniz. Bahçeşehir. Oo, çok uzaksın ya.
Geçmiş olsun, karşıdasın.
Vallahi çok uzaksın. Geliriz. Niye gelmiyoruz? Bir iki saat sürer ama. Şey, follow me. On Twitter, on Instagram, on Facebook.
Whatever you want.
Oo, bak Tumblr kullanmıyorum. Tumblr kullanan erkeklere böyle diyorlar. Ayıptır söylemesi şöyle diyorlar Tumblr kullanan erkeklere.
Oo, aynen.
Biz karşıyız.
Aynen. Karşıyız arkadaşlar.
Instagram, eyvallah Instagram olur bak. Hemen yazayım. He? Allah neyse. Instagram yazayım ben sana. Ya açarım da şimdi uğraştırma beni. Instagram vereyim direkt Instagram. <laughs> Olsun ne olacak? Yok yani ben kötü bir şey söylemedim ya, Instagram vereceğim. Daha rahat olur bence. Bak şöyle. İyiymiş. Şey diyecektim ben ya.
Tek ol dedim.
Vereyim Instagram'ını.
Tek ol dedim. Yanındaki anlık gitti. Tek ol dedim, çocuk yanındaki okudu ve an, anında gitti.
O bir metre yanında duruyor da koltuk yine işte. İstiyorsan kovayım evden de. Onun zaten başı bağlı kız arkadaşı var ya.
Aya, o zaman sıkıntı yok.
Ne diyecektim ben? Yazayım mı? Hemen.
Numaramı kimden aldın? <laughs>
Eğer beğenirsen takip et. Beğenmezsen hiç umursama bile. Şunu şuraya koyayım da yanlışlıkla basarız falan.
Troll değil. Sesi kıstı galiba.
Ha, bakıldığında harbiden.
Aleykümselam.
Bak. Bizde de var biraz fitlik.
Dur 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 dur.
Harbiden bayağı fitsin ha. Yakışır yani.
Bak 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 aşık oldu. Baba. Dur.
Nasıl?
Dur. Çıkar bir üstünü. Çıkar babaya.
Ya.
Dur.
Işık çok vuruyor. Parlıyorum değil mi?
Dur. Bak şimdi bak şimdi bak. Lan yüzünü göster. Dur. Dur dur dur. Aranan kan bulundu. Bulundu.
Hayda. Tek kolumu çıkartıyorum bak.
Tamam çıkar çıkar sen çıkar. Aa, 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 çok güzel.
Orospu. Orospu.
Aa, lanet olsun. Çıkma. Çıkma. Aranan kan gitti. Kan kaybına uğradık arkadaşlar. Hayda. Ne oldu öyle? <laughs> Tek eliyle kapattı. Kaslı, kaslı elleriyle kapattı.